Peter Pan. Bir zamanlar masal diyarının en uçsuz bucaksız köşesinde Küçük Ada adında büyülü bir yer varmış. Küçük Ada, sakin suları ve renkli çiçekleriyle dolu bir cennet köşesiymiş. Bu adada en büyük kahramanlardan biri olan Peter Pan yaşarmış. Peter Pan hiç büyümeyen ve her zaman çocuk kalan bir peri çocuğuymuş. Peter Pan'ın en yakın arkadaşı sevimli bir peri olan Tinkerbell'di. Birlikte küçük adada maceradan maceraya koşuyor, peri tozları serpip uçan, ışıl ışıl iz bırakan tozlu yollar çiziyorlarmış. Peter Pan ve Tinkerbell masum çocukların hayallerini yerine getirir, onları rüyalarının en uçsuz bucaksız yerlerine götürürlerdi. Bir gün Peter Pan ve Tinkerbell Londra'nın gri bulutları altında yaşayan bir çocukla tanıştılar. Bu çocuğun adı Wendy'ydi. Wendy, Peter Pan'ın hikayelerini dinleyerek ve küçük adayı hayal ederek büyümekten kaçınan bir kızdı. Peter Pan, Wendy'nin içindeki çocuk ruhunu koruyarak ona eşlik etmesini istedi. Birlikte uçan halılarına atlayıp küçük adaya doğru yol aldılar. Peter Pan, Wendy ve Tinkerbell uçsuz bucaksız gökyüzünü aşıp masal diyarının derinliklerine doğru ilerlediler. Birbirinden renkli yıldızlar etraflarında dönerken küçük grup küçük adaya vardığında büyülü atmosferle karşılaştılar. Küçük ada masal diyarının kalbiydi. Renkli çiçekler, sallanan ağaçlar ve ışıl ışıl su kenarındaki çiçekli köy adeta bir peri masalından fırlamış gibiydi. Peter Pan, Wendy ve Tinkerbell küçük adada yepyeni arkadaşlar edindiler. Burada Kayıp Çocuklar adı verilen bir grup çocukla tanıştılar. Kayıp çocuklar Wendy'nin hikayelerini büyük bir merakla dinledi. Peter Pan onlara küçük adanın sırlarını gösterdi. Birlikte uçan halılarla adanın etrafını dolaşırken renkli ışıklı balıkları izlediler ve gökyüzündeki yıldızlara dokundular. Küçük ada her bir çocuğun hayal dünyasını gerçeğe dönüştüren bir cennet gibiydi. Bir gün küçük adada yaşam biraz değişmeye başladı. Peter Pan ormanın derinliklerinden gelen gizemli bir ses duydu. Bu ses adanın sınırlarını aşan, içine doğan bir tehlikeyi haber veriyordu. Peter Pan, kayıp çocuklar ve Wendy adanın güvenliğini korumak için bir araya geldiler. O gizemli sesin kaynağı, adanın karanlık ormanlarında yaşayan ve kendi dünyalarını yaratmış olan Kaptan Hook adında bir korsanmış. Kaptan Hook, adanın sihirli kaynaklarını ele geçirmeye ve Peter Pan'ı halt etmeye kararlıydı. Bu kötü kalpli korsan Peter Pan'ın en büyük düşmanı olmuştu. Peter Pan, Kayıp Çocuklar ve Wendy, Kaptan Hook'un kötü planlarına karşı hazırlıklar yapmaya başladılar.
Sherwood ormanının derinliklerinde sallanan ağaçların ve gizemli yaratıkların olduğu yerlerde antrenmanlar yaptılar. Tinkerbell sihirli peri tozlarıyla herkesi güçlendirdi. Bir gün Kaptan Hook ve adamları küçük adaya saldırdılar. Peter Pan ve kayıp çocuklar adanın sınırlarında onlara karşı durdular. Çok sayıda korsanla karşılaşsalar da Peter Pan'ın cesareti ve kayıp çocukların birlikte çalışması Kaptan Hook'un planlarını bozdu. Ancak Kaptan Hook'un pes etmeye niyeti yoktu. Bir sonraki saldırıda Wendy ve Tinkerbell'i kaçırarak Peter Pan'ı çaresiz bıraktım. Peter Pan sevdiklerini korumak için bir plan yapmak zorundaydı. O, kayıp çocuklarla birlikte Kaptan Hook'un gemisine doğru yola çıktı. Peter Pan ve kayıp çocuklar korsan gemisine gizlice sızdılar. Ancak Kaptan Hook onların varlığını fark etmişti. Büyük bir çatışma başladı. Peter Pan ve Kaptan Hook kılıçlarını çekerek birbirlerine karşı karşıya geldiler. Korsan gemisi sallanırken iki rakip arasında büyük bir mücadele yaşandı. Sonunda Peter Pan'ın cesareti ve hızı Kaptan Hook'u halt etti. Ancak Peter Pan ona acımayı bildiği için onu öldürmeyi istemedi. Kaptan Hook yenilgiyi kabul ederek gemiden atladı. Ancak Peter Pan ona yardım etmeye karar verdi. Kaptan Hook, Peter Pan'ın elinden tuttu ve birlikte adanın sınırlarını açtılar. Kaptan Hook, Peter Pan'a minnettarlıkla baktı. Peter Pan ona ada sakinlerine zarar vermemesi ve küçük adadan ayrılması koşuluyla özgürlüğünü geri verdi. Kaptan Hook önce şüpheyle baksa da sonunda Peter Pan'ın iyilik dolu kalbini anladı. Kaptan Hook, Peter Pan'a teşekkür edip gemisiyle uzaklaştı. Küçük ada huzur içerisindeydi. Peter Pan, kayıp çocuklar ve Wendy adanın tehlikelerini ve sihirli atmosferini korumaya devam ettiler. Kaptan Hook'un ayrılmasından sonra adada hiçbir tehlike kalmamıştı. Peter Pan, Wendy ve Tinkerbell kayıp çocuklarla birlikte küçük adanın renkli gökyüzünde uçtular. Her bir çocuk kendi hayallerini gerçeğe dönüştürmüş, küçük adada unutulmaz anlar biriktirmişti. Wendy, Peter Pan ve kayıp çocuklar birbirlerine kucak dolusu tebessümlerle veda ettiler. Küçük adanın masal diyarında Peter Pan'ın cesareti ve sevgisi masal anlatıcılarının dillerinden hiç düşmedi. O çocukların hayal dünyasını aydınlatan, masumiyeti ve özgürlüğü simgeleyen bir kahramandı. Ve böylece masalın sonunda Peter Pan'ın adı masal diyarının derinliklerinde ebediyen yaşamaya devam etti.